Avcı Adam'dan selamlarımızı ve sevgilerimizi sunuyorum. Sevgili arkadaşlar, simlerle ilgili yeni yapmış olduğumuz bir çalışmayı sizlerle paylaşmak istedik. Şimdi burada bizim belki de Türkiye çapında bulunmayacak şekilde bir simimizden bahsedeyim. Bu fosforlu bir sim, lambayı söndürdüğünüzde en ufak bir ışıkta ışığı tekrar geri tepkileme durumu var. Çok güzel bir sim. Sonra ikinci etapta hologram, yani bizim kendi imalatımızda da kullandığımız çok harika bir sim. Bütün renkleri içerisinde toplamış. Gerçekten tebrik ederim. Yani güzel bir sim olmuş. Üçüncüsü şu şekilde çok meşhur bir moraran simden size bahsedeyim. Bu da çok harika bir sim. Bu simin en büyük özelliği, alan arkadaşlarımız çaparıya bağladığında mutlaka dikkat etsin. Bembeyaz bir çaparıya bile bağlasa, çapari suya indiği an, bilhassa güneşli havalarda, hava kapalı da olsa fark etmez, sim resmen çaparıyı mosmor yapıyor. Gerçekten moraran sim. Bununla ilgili de bu şekilde bahsettikten sonra, evet, denizlerimizin olmazsa olmazı renklerden bir tanesi. Biz bunları bu şekilde dizayn ettik. 200'er metre ki amatör arkadaşlarımız kiloluk veya işte daha ağır maliyetlerde olanları kullanamayacağından ve yoğun talep üzerine biz böyle bir çalışma yaptık. Gerçekten çok güzel simler. Bu simlerle ilgili sizlerle beraber paylaşmak istedik konuyu. Bütün arkadaşlarımıza buradan hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Evet, bunları Ahmet amca biz bu moraran simin veya buradaki simlerin çaparilere eklendiği zaman etkileri ne oluyor? Ne kadar etki ediyor?
Tabii şimdi arkadaşlarımızın biz hazır kombin yapmaktan vazgeçtik. Çünkü hazır kombinlerde şöyle bir sıkıntı var. Mesela şöyle söyleyeyim, ben beyaza tutuyorum şu simi koyuyorum diyelim. Az sonra bunu da deneriz zaten.
Aynen, açabilirsin istersen, aç onları daha net görsünler.
Bakın açayım ya olmazsa. Şimdi mesela arkadaşlarımız, özellikle sevgili arkadaşlar, şu simi, mesela şu beyaz vardı orada bir tane açık.
Vereyim.
Onu getiriversen, açmaya çalışmayalım. Şimdi bakın sevgili arkadaşlar, burada bu beyaz hologram simi biz imalat esnasında şu şekilde yapıyoruz. Bakın.
Bunlar da bizim organize iplerimiz.
Tabii.
Evet, bir tane bundan, bir tane de bundan koyarak istavrit çaparisini biz bu şekilde bağlıyoruz. Bilhassa ufak boy çaparilerde bu tüyün fazlası, bunu biz devamlı bütün videolarımızda zaten izah ediyoruz. Bunun daha fazlası balığa git der.
Evet.
Yani resmen avcılığı yarıya indirir bu tüy kalınlaştıkça. Şimdi bu beyazın yanına sevgili arkadaşlar tabii ki moraran simde koyabilirsiniz. Bir de onu açalım.
Tabii. Burada bizim organize iplerimiz 10 elyaftan tek kat oluşturduk biz bunları.
Evet.
Bir tane de bu simlerden hangisini isterseniz onu içine ekledikleri zaman aslında bir istavrit çaparisi onlar için harikulade bir şekilde oluşmuş oluyor.
Aynen. Evet. Şimdi burada sevgili arkadaşlar mesela biz bunu hazırlamaktan ziyade isteyen arkadaşlarımıza şu şekilde bir bobin ve yanında da istediği renk bir simi göndererek onun aslında işini kolaylaştırmaya çalışıyoruz.
Evet.
Çünkü ben efendim bu simi koymak istemiyorum. Bunun keşke moraran simlisi olsa diyebiliyor haklı olarak. Şimdi biz buradan bir makara sim istediği renk ve bir makarada istediği renk organize ipi koyduğumuzda bakın yaklaştır. Bu da farklı bir güzellik oluyor.
Evet. Zaten moraran sim burada hareket ettikçe görüyor.
Hareket ettikçe zaten şey yapıyor ama şimdi tabii ki arkadaşlarımız şunu da diyebilir. Efendim ben morun içine beyaz koyacağım. Atıyorum bunu buna da kombin yapabilir. Şimdi benim özellikle çaparıcı arkadaşlarıma, kendine bağlayanlara veya bağlayıp satan arkadaşlarımıza özellikle tavsiyem tüyün bol olmaması. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. Bir tane beyaza şöyle bir tane istediği renk, yani bu fosfor olur. Mesela bir arkadaşımız çıkar, şunu da diyebilir. Bunları açacağız artık mecburen.
Tabii tabii.
Efendim.
Bunlar damla sim değil arkadaşlar. Yani bunların hepsi gördüğünüz gibi
Değil, değil. Hologram. Çok harika simler. Bağlanması kolay. Efendim bakın şimdi mesela az evvel beyaza şu moraran simi koyduk.
moraran sim eklemiştik.
Bu sefer arkadaşımız şunu da diyebilir. Bakın. Bu da çok harika bir varyant oldu.
Beyaza yeşil de ekleyebilirler.
Tabii bunu da yapabilir. Ve şunu önerebilirim. Mesela yeşil, beyaz ip ve bir tane de moraran sim konabilir. Yani üçleyebilirsiniz. Mesela bakın.
Evet.
Bu da çok harika oldu. Ama üçün dışına çıkmak bence çok hata olur.
Mesela gördüğünüz beyaz bir tane organze, bir tane moraransim, bir tane de yeşil koyduk.
Evet.
Çok güzel oldu. Ama benim tekrar tekrar önerim bu 3 taneden fazla ufak çaparilerde kullanmamanızı öneririm. Yani 10 numara, 11 numara gibi iğnelere bağladığınızda sevgili arkadaşlarım bunu boyutu şunu geçmesin. Yani şu kalınlığı geçmesin.
Evet.
Ben bunu ısrarla söylüyorum. Ve bizden çapari alan arkadaşlarım zaten konuyu daha iyi biliyorlar burada. Konuyla ilgili şimdi biz satışımızı şu şekilde yapmak istiyoruz. Atıyorum mesela bu da bir varyanttır. Bakın şimdi turuncuya turuncu çok harika bir renk olabilir.
Turuncuya turuncu.
Ama arkadaşımız turuncuya efendim ben bir tane işte beyaz atmak istiyorum der.
Burada hologram.
Efendim beyaz atar. Mesela şuna mesela bakın bunu da gösterelim dağıtmışken. Bakın burada şöyle bir yapalım şunu da. Bir dakika, gözler eskisi gibi cavlamadığı için. Bakın bu da harika bir şey oldu. Yani gerçekten çok güzel ama bunu bakın 2 kat 3 kat yaptığınız zaman ufak çapari, ufak istavrit avlarında çok büyük hata olur. Bunu buradan söyleyeyim. Niye balık gelmiyor diye hiç kimse üzülmesin çünkü gelmez.
Evet.
Yani balığın resmen şu çok ciddi bir anlamda biraz da balığa da, yani balığın da tamamen balık ama netice itibariyle tabii Allah ona da göz vermiş. Şimdi bakın ne kadar şey oldu. Burada mesela bu suya girdiği zaman daha da incelecek. Harika bir çapari şekline dönüşür.
Evet.
Burada dediğim gibi yani mesela tutarsınız sarıya efendim mesela şunu koyarsınız veya başka bir varyantını koyarsınız.
Hı hı.
Buradan arkadaşlarımıza kolaylık olsun diye biz satış anında buradaki isteğe göre mesela bize bir tane orange renk, neydi bunun adı?
Hı hı.
Esas turuncu rengi diyemedim.
Turuncu orange diyor.
Turuncuya turuncu diyecek. Biz buradan göndereceğiz. Efendim bunun yanına turuncu istemez de yok ben yeşil koyacağım derse de bunu bu şekilde kombin olarak kendisine sunacağız.
Evet. Biz ürettiğimiz takımlarda bu simler olmazsa olmaz diyoruz değil mi Ahmet amca?
Olmaz tabii. Yani bakın şimdi palamut çaparisinde buradaki ahtapotlar ne kadar güzel, tüyler ne kadar güzel ama sim olmazsa olmaz gibi.
Mesela palamut çaparisinden bir örnek gösterelim. Evet.
Yani görüyorsunuz simleri de çok fazla yoğun değil. Ufak bir parıltı yeter.
Evet.
Yani çok fazla parlaması da hoş olmayacağından biz kendi bilgimizde bunu bu şekilde sunmak istiyoruz.
Başka da konuşulacak bir şey var mı bilmiyorum.
Bu ürünlerin hepsi açıklama kısmında linklerini bırakacağım.
Bir de
Gerek organize iplerin gerekse simlerin. Simlerin 200 metresi 25 TL olarak şu anda satışta. Organize iplerimiz de 2000 metre 75 TL şu anki güncel fiyatları. Bunları web sitemizde linklerini bırakacağım. Oradan sipariş verebilirsiniz. WhatsApp hattımızı da alttaki açıklama kısmında bulabilirsiniz. Sipariş veya sormak istediğiniz soruları da bize oradan iletebilirsiniz. Evet Ahmet amca, söz sende.
evet, şimdi tabii ki arkadaşlarımıza buradan bu simleri ve bu bizden ipleri, organize ipleri alıp bu işte başarı göstermek isteyen arkadaşlarımız gerçekten bizim söylediklerimizi yapabilir. Tabii bizim söylediklerimiz kanun değil, bizden daha iyileri mutlaka vardır. Bunu da burada söyleyelim. Biz sadece deneyimlerimizle konuşuyoruz. Yani biz bunları deneyerek konuştuğumuz için yanılma payımız %1. Ve bu şekilde de takımlarımızı satmaya devam ediyoruz. Buradan bütün arkadaşlarımıza rastgele rastgele diyoruz. Daima rast gelsin. Eyvallah.